IŞİD 24 Aralık 2014'te bir Ürdün uçağını düşürülmüştü. Hatırlıyor musunuz? Evet. Ürdünlü pilot Muazzez El Kasasibe esir aldıydı. Almıştı. 3 Şubat 2015'te ise bu pilot yakılarak idam edildi. Yaktılar. Bu olay üzerine Ürdün Kralı Abdullah Amerika ziyaretini yarıda kesti ve Ürdün'e dönme kararı aldı. Bu çocuk, o soğutucuyu kapatsana yavrum. Bu yakılan çocuk Kasasibe ailesi Ürdün'ün en önde gelen ailelerinden birisi. Ve kurucu Bararşi aşiretine mensup. Muaz el Kasasibe'nin babası bir profesör, amcası Fahd Ürdün ordusunda tüm general. Dolayısıyla bu genç pilotun yakalanması Ürdün ordusunda çok büyük bir olay oluyor. Yani çok ehemmiyetli bir olay olarak bütün Ürdün'ü salladı bu. Bunu da IŞİD biliyorsunuz videoya aldı bu olayı. Yani bu çocuğun yakılması olayını. Bak diyor ki Peygamberimiz Biharul Envar 51. sayfa cilt 116'da bak en ince detaylara kadar olaylar nasıl anlatılmış Resulullah tarafından. Evlatlarında Mehdi'nin çıkış alametlerinin biri de Abbasilerin ordusundan, yani bak Abbasi o işte Haşimiler, Arap ordusu, Abbasiler. Bu yani çocuk o soydan gelen bir çocuk, Abbasilerden gelen bir çocuk. Ordusundan mühim görülen bir adamın Celevla ve Hanakin arasında yakılmasıdır. Bak Mehdi devrinde bu ordudan bir çocuğun birisinin birileri tarafından yakılmasına kadar detaylı anlatılmış olay. Çünkü o tek önemli vaka bu. En önemli vaka olarak gördüler bunu. Çünkü yakarak yapmıyorlar, gereken kesiyorlar. Değil mi? Ya kurşun eziyorlar.
Resimler de var.
Evet, bakayım.
Yakalanan pilotun resmi.
Evet, o yakalanan pilot.
Bu da yakılma anı.
Evet, kafesin içinde yaktılar biliyorsunuz.
Evet.
Abbasilerin ordusu, bak Arap ordusundan mühim görülen bir adamın Celula ve Hanakin arasında yakılmaz. Bak yerine kadar söylüyor Peygamber. Ve yakılacak diyor. 1200 yıllık bir eser. 51. cilt sayfa 116'da. Bütün olayların haritası Resulullah tarafından anlatılmış.